Kardeşlerimizin hepsini 11 Kasım'da Ankara'ya davet ediyoruz dedik. Ve davet ediyoruz. Temsilcilerimiz sizlersiniz. O hedeflerinize ulaşacaksınız. 100 kişiyi getirmek için 100 bin kişinin kapısını çalmanız lazım. 100 bin kişiyi çağırmak için 1 milyon kişinin kapısını çalmanız lazım. Allah için. Bu yapacağımız şölen inşallah Türkiye'de seçimlere bir yılımız var. Heyecan startımız olacak. Seçimin asıl startını bu şölende vereceğiz. Genel Başkanımızın inşallah başkanlığında Başbakanlığa gidiş yollarını bu şölenle beraber inşallah vermiş olacağız. Bunun inşallah en büyük kahramanları sizler olacaksınız. Yaptığınız çalışmalarla beraber. Ankara'nın kilitlenmesi lazım dediğim gibi. Kilitlenecek. Bu bizim bir görevimizdir. Getirmiş olmak için değil, görevimizi yerine getirmek için. İçeriğinin ne olduğu önemli değil. Bir araya gelmek için. Bu yapacağımız şölen inşallah içte ve dışta bütün Müslümanların ümidi olacak, umudu olacak. Çünkü bugün konuştuklarımızı sizin dışınızda konuşma yürekliliğini gösteren başka hiçbir topluluk yok. Bak, yürekliliğini gösteren diyorum. Onun için bu çalışma